Bırakıp çok değişik bir görüntüyle konser çıkışında yakaladığımız Pınar Aylin'le olan sohbetimize başlıyoruz.
Biz bu geceye çok uğraştık, çok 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 çalıştık. Yani ben 8 albümü topla, hani bu 8. albüm gerçi ama öncekileri topla, bu kadar emek, bu kadar fedakarlık, bu kadar enerji hiçbir işte herhalde vermedim.
Taşlı tüylü rengarenk kıyafetiyle adeta revü kızlarını andırıyor Pınar Aylin. Kızı ve nişanlısı ile ilgili sorularımız da olacak Pınar Aylin'e. Ama önce sanat dünyasındaki single modasını soralım kendisine. Malum o hep albümden yana.
Yeni şarkı yapmak aslında tek şarkı öne çıktığı için şu anda tek şarkılık bir single yeni sıfır bir şarkıyla evet mantıklı. Ama albümün yerini asla tutamayacak bir şey bu.
Pınar Aylin nişanlısı Süleyman Bey ile tanıştıktan sonra deyim yerindeyse Berlin'i su yolu etmiş kendine.
Aslında ben çok sevdim Berlin'i. Yani bir ayağımız Berlin'de ama çok keyif veriyor bana. Berlin çünkü çok artistik bir şehir. Bütün tatillerimizi orada geçiriyoruz ya da oradan atlıyoruz arabayla İtalya'ya geçiyoruz. Hani ben seviyorum, Avrupa'yı seviyorum.
Nişanlısı ve kızıyla tam bir aile olmayı başarmış Pınar Aylin.
Tam tamına bir aileyiz. Yani çekirdek aile neyse Allah nazardan saklasın.
Yaza düğün var ama nerede yapılacağı henüz netlik kazanmamış.
Canımız nasıl isterse belki Avrupa'da yaparız nikahı. Belki hepinizi çağırırız, bir parti yaparız Çeşme'de. Nereden geliyorlar? Sağdan, soldan.
Her hafta merakla beklenen Kral Pop Magazin'in dünden bugüne köşesinde bu haftaki konuğumuz Pınar Aylin oluyor. Pınar Aylin 1995 yılında çıkardığı Ben Bahara Hazırım albümünün klip çalışması Deliler Gibi ile karşımızda.
Yine sevmeli, yine sarılmalı ateşler gibi. Yine öpmeli, yine dokunmalı deliler gibi.
Pınar Aylin'in çıkış yılları o zamanlar. Küçücük çıtı pıtı bir Pınar Aylin izliyoruz klipte. Sanatçının bu hareketli şarkısına renkli bir klip çekilmiş. Pınar Aylin klibin büyük bir bölümünde kamyonun arkasında yol alarak söylüyor şarkısını.
Bir deli aşka düştüm tam da yazın başında. Bin defa dolaşıyor sevda damarlarımda. Yok başka yolu, çılgınlıktır bunun sonu. Hep hayali sarmış dört yanda sağı solu.
Klibin bir kısmı siyah beyaz olarak kurgulanmış. Kullanılan farklı görsel efektler klibe hareketlilik katmış diyebiliriz. Yüzündeki masum ifade ve gülümsemesiyle oldukça sempatik görüyoruz Pınar Aylin'i. Saçları ve farklı imajı da dikkatlerden kaçmıyor. Renkli ve rahat bir kostüm tercih etmiş sanatçı o yılların tarzını yansıtan. Abartılı görüntülerden uzak bir klip olması o dönemin şartları dolayısıyla olsa gerek.
Yine sevmeli, yine sarılmalı ateşler gibi. Yine öpmeli, yine dokunmalı deliler gibi.
Anlamam, dinlemem, coştum işte böyle ben. Ne yapsam vazgeçmem, sevdim işte böyle ben.
Uzun bir zamanı ardımızda bırakıp 2011'e geliyoruz. Pınar Aylin şimdi de Hit 70'ler adını verdiği yeni albümünün klip çalışması Palavra ile geliyor ekranlarımıza.
Palavra, palavra, palavra. Palavra, palavra, palavra.
İstanbul'un eşsiz boğaz manzarasıyla başlıyor klip ilk olarak ve otomobilin içinde çıkıyor karşımıza Pınar Aylin. Geçen seneler sanatçıda elbette farklılıklar yaratmış. Aldığı birkaç kilonun Pınar Aylin'e çok yakıştığını söylemeden geçmeyelim. İlk klibindeki gibi yine sarı saçlı izliyoruz sanatçıyı. Tarzında farklılıklar göze çarpıyor hemen. Pınar Aylin'i şimdi daha olgun bir giyim tarzıyla izliyoruz. Başarılı sanatçının değişmeyen tek özelliği o çocuksu bakışları ve hiç kaybetmediği sıcak gülümsemesi.
Palavra, palavra, palavra. Palavra, palavra, palavra. Palavra, palavra, palavra. Palavra, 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 palavra. Hepsi palavra, inanmam sana.
Yıllardır kimsenin dilinden düşmeyen bu şarkıya hikaye tadında bir o kadar da eğlenceli ve renkli bir klip çekilmiş. Klipte aldatılan bir kadının hikayesi anlatılıyor. Bu arada sanatçının oyunculuk kabiliyeti de dikkat çekiyor doğrusu. İlk klipte izlediğimiz gibi yine görsel efektler göze çarpan detaylar arasında oluyor. İlk başta kamyonun arkasında yol alırken izlediğimiz Pınar Aylin bu defa bisiklete biniyor. Paten sürüyor ve otomobil kullanıyor. Sanatçı şarkının ritimlerine uyan hareketleriyle de klibe renk katmış. Özgürce dans etmiş diyebiliriz Pınar Aylin için.
Belki tatlı, tatlı bu yalanlar. Gül kokan rüzgarla nasıl geçermiş gelecek yıllar? Yere iner mi gökteki yıldızlar? Dinleyemem, bunlar hep boş laflar. Aşk bitince sözler neye yarar?
Az sonra. Bebek. Eller bir an olsun ayrılmıyor. Şarkıcı Pınar Aylin nişanlısıyla.
<laughs> Merhaba.
Rahatlar artık.
Sorun.
Soruları hanımefendi soruyor.
Nasıl gidiyor aşkım?
Görüldüğü gibi.
Görüldüğü gibi.
Süleyman Bey süt dökmüş kedi gibi.
Sakindir. Çok. <laughs>
Gidiyorlar.
Hadi iyi akşamlar.
Pınar Aylin'e rastlıyoruz gecelerde. Saba Tümer'in doğum günü partisinden çıkmış, yanında sevgilisi Süleyman Bey de var. Hemen ikiliyi yakalamışken soralım. Evlilik ne zaman?
Biz evliyiz. Yani bakınız burada bir nişan yüzüğü var. Bu yüzük solda olmasıyla nikah olacak. Evet. Sadece bir imza kaldı ama gönülden zaten geçen gün Maya bombayı patlattı. Bana dedi ki anne siz balayında nereye gitmiştiniz? Orada olay koptu. Ya o kadar öyleyiz ki Maya bile <laughs> bana böyle bir soruyla geldi.
Bu arada sokakta dünyalar tatlısı bir köpeği fark ediyor Pınar Aylin. Başlıyor sevmeye ama haksız da sayılmaz. Çok tatlı çünkü.
Allah'ım burada ne varmış? Şuna bak. Çok güzel. Merhaba. Ama ben bunu yerim, bebek bu daha.
Gelelim doğum gününe. Yakın arkadaşı Saba Tümer'e ne hediye aldı?
Kulağımdakilerin aynısından arkadaşıma da aldım.
Yeni albümüyle de çok gündemde şu aralar Pınar Aylin. Zira çok emek vermişti.
No comment.
Neden efendim peki 70'lere geri dönme isteği doğdu bir anda?
Çünkü o şarkılar benim aşık olduğum şarkılar.
Hani geçmişe bir özlem mi var?
Çok özeller. O hep var. Sizde de yok mu?
Şimdi dikkat, Pınar Aylin bir açıklama yapıyor. Saba Tümer ve yanındaki hanımefendiyle ilgili. Saba Tümer'le Pınar Aylin Ege Üniversitesi İletişim Fakültesinden sınıf arkadaşıymış.
Saba, ben ve Özlem üçümüz üniversiteden sınıf arkadaşıyız. Ve şu anda 20 kaç sene oluyor bizim arkadaşlığımız?
İstersen söyleme, yaşımız çıkacak.
Ya bırak Allah aşkına çıksın ya.
Saçmalama, söyleme.
Yani ne olacak ki? 20 küsur sene diyelim. Böyle bir dostluk çok özel.
Pınar Aylin ve nişanlısı Süleyman Bey'e rastlıyoruz bu seferde. Muhabirler yakalandınız diye yaklaşınca bakın nasıl cevap veriyor.
Yakalanmadık ki biz zaten kaçmıyoruz ki. Hadi size kolay gelsin.
Ne zaman evlilik olacak Pınar Hanım? Artık bekliyoruz bir düğün.
Bu var. Yeter mi şimdilik? Nişan. Şimdilik nişan. İdare edin, tamam mı?
Sizi bu aralar çok mutlu görüyoruz. Beyefendi uğurlu geldi galiba.
Beyefendi hep uğurlu zaten. Maşallah. Hadi iyi geceler.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin.
Maşallah.
Pınar Aylin yeni albüm öncesi arkadaşlarıyla buluşmuş. Siyahlar için de güzel şarkıcı. Ayakkabıları dikkat çekici. Mozaik zemin üzerinde ağ ayakkabılar sıra dışı duruyor. İki gece önce Saba Tümer'in doğum günü partisinde görüntülemiştik Pınar Aylin'i. Şimdi de Saba gelmiş onun davetine.
Sabah burada biz böyle birlikte karşılıklı ne derler? Körler sağırlar, birbirini ağırlar vaziyetinde takılıyoruz.
Biz iyi dost demeyi tercih ederiz Pınar Hanım. Yanlış hatırlamıyorsak üniversiteden tanışıyordunuz değil mi?
Ne zaman bitirdik?
88 giriş 92 çıkış olduğuma göre hesap edelim işte. 20 sene. Vay be. Olmuş o kadar.
Zaman su gibi akıp geçiyor Pınar Hanım. Saba Tümer sınavlarda çektiğiniz kopyaları anlatmıştı 2 gün önce.
Bir gün bir baktım Pınar geldi sınava. Bandajlı bütün suratına. Ne oldu sana dedim. Sus dedi. Ne oldu dedim. Meğer Pınar o zamanlar Walkman vardı. Şimdi bilmez gençler. Walkman'i takmış kulağına. Bandajı yapmış. Walkman'in şeysi öne arkaya öne arkaya öne geri öne geri bütün kitabı okumuş. Her şeyi okumuş. Ve geçti.
Ne var bunda canım, kopya çekmeyen öğrenci olur mu hiç?
Vallahi kötü örnek olmak istemiyorum. Ama başarılı bir yöntemdir kendisi. Ben çok hayrını gördüm ama siz yapmayın.
Ben yaptım siz yapmayın diyor Pınar Aylin. Bu arada yönetmen Çağan Irmak da sizin okuldan mezundu galiba.
Çağan'ın da tabii bazı şeyleri var, sırları var ama az sonra. <laughs>
Az sonrayı boş verin Pınar Hanım, merakta bırakmayın şimdi bizi.
Türkan Şoray için deliriyordu. Böyle bir hayranlık olamaz. Böyle Türkan Şoray için hani akan sular duruyordu Çağan'ın hayatında ve büyük bir hayranlık vardı.
Çağan Irmak'ın sinemaya gönül vereceği o zamandan belliymiş. Siz o günlerde karar vermiş miydiniz şarkıcı olmaya peki?
Herkes benden çok iyi bir televizyonculuk kariyeri beklerken sağ gösterip sol vurdum. Albüm çıkardım. Ondan sonrasını zaten biliyorsunuz. <laughs>
Yarınlar bizim için geç artık, çok geç artık sana dönmek.
Albüm sohbetinin üzerine Saba Tümer geliyor yanımıza. Pınar Aylin'in yeni albümüne övgüler yağdırıyor Sabah.
Gerçekten Pınar'ın bu albümünü ben dört gözle bekliyordum. Hatta bu geçtiğimiz yaza yetiştirmesini bekliyordum. Yetişemeyince de çok üzülmüş. Yani Pınar'dan da hemen hemen aynı derecede üzüldüm yani yetişmeyince. Şimdi çok mutluyum. Çok güzel. Yukarıda yemekteyken dinledik albümü. Çok güzel bir albüm yapmış arkadaşım. İnşallah hayırlı olur.
Sabah Hanım, siz gelmeden önce okul yıllarından bahsediyorduk biz de. Var mı sizin de o yıllara ait anlatacağınız bir şeyler?
Ben nasıl kaldım yıllarca daktilodan ya? Ya bana dekan beni koridorda görüyordu. Yangında ilk kurtarılacak diye bayağı dalga geçiyordu benimle yani. Hani. <laughs>
Daktilo dersinde kopya şansınız yok tabii.
Hukuktan geçemiyorum, daktilodan geçemiyorum. Hukuk ve daktilodan geçemeyince o zamanlar öyleydi yani. Onlar birinci sınıfın dersleriydi. Üçüncü sınıftan ders alamıyorsun. Bir o iki tane ders için kalıyorsun da kalıyorsun yani. Ben fotoğrafçılıktan da kalmıştım. <laughs> Ben hepsinden kalmıştım.
Ben o kadar, o kadar.
Geçtiğiniz dersler oldu mu peki Sabah Hanım? Saydıklarınızın hepsinden kalmışsınız maşallah.
Yok, geçtiklerimiz de var. Koskoca nasıl yayın okuduk ayol. Hepsinden geçtik yani. Sonuçta geçtik.
Ayol diplomamız var, ne diyorsun?
Sonuca bak, diplomam var mı? Var.
Var.
Ha, o kaç sene içerisinde aldın o diplomayı? 8.
<laughs> Tıp okur gibi ben iletişim okulu. <laughs>
Belki de okulu 8 yılda bitirmek sizin için iyi olmuştur Sabah Hanım. Bakın şimdi Türkiye'nin en ünlü televizyoncularından birisiniz. Çağan Irmak da sizin okuldan mezunmuş. Sizin dönem bir hayli ünlü çıkarmış maşallah.
Hani belliydi. Ben ondan çok mutluyum. Yani Çağan gerçekten hayal ettiği şeyleri başardığı için ben arkadaşımla gurur duyuyorum.
Evet.
İyi ki aynı sınıfta okumuşuz. İyi ki hani zaman zaman uğraşmışız onunla falan.
Evet. Aynen.
Aferin, başardı, ne güzel yani.
Biz Çağan'la uğraş...
Pınar Hanım, Saba Tümer nasıl bir kızdı üniversite yıllarında? Yine böyle şen kahkahalar atar mıydı okulda?
Böyle bir güzellik olamazdı çocuklar ki ben çok az insanı beğenirim. Sabah'ın saçlar buraya kadar sapsarı. Böyle çok cool işte gayet grunge takılıyor, eşofmanlarla geliyor ama eline böyle bir şey atıyor. O saçlarla beraber böyle havalı havalı giriyor.
Aa, bu ayakkabıdan bende de var. <laughs> Ay, şu anda gördüm.
Aa, olmadı ama. Bizim ilk bakışta dikkatimizi çekmişti Pınar Hanım'ın ayakkabıları. Düşman mı oluyoruz yani şimdi? İki güzeli arkadaşlarının yanına uğurlayıp gecelere
Her hafta birbirinden değerli sanatçıların ziyaret ettiği Kral Pop Radyo'yu geçtiğimiz gün Pınar Aylin ziyaret etti.
Akıyorsa yaşlar gözünden, dinmiyorsa bir türlü gece gündüz, karardıysa bütün dünya, vardır elbet bir sebebi.
Pınar Aylin, Kral Pop Radyo'nun pop müzik için çok önemli bir adım olduğunu, kendisinin de severek dinlediğini ve Kral Pop Radyo stüdyosunu çok beğendiğini şu sözlerle ifade etti.
Bence çok doğru bir şey yaptınız. Bütün gün aralıksız evde de televizyon olarak, radyoda da artık arka arkaya çok güzel pop müzik şarkılarını, gerçek pop müziği dinleyebiliyoruz.
Yeni albümü Hit 70'leri kısa süre önce sevenleriyle buluşturan sanatçı Palavra isimli şarkısını da kliplendirmişti. Keyifli bir sohbet gerçekleştirdiğimiz Aylin, Kral Pop TV mikrofonuna yeni albümün detaylarından da bahsetti.
Bana hep dediler ki niye Berlin'de yaptın, bu kadar neden uğraştın? Diyorum ki dinleyin ve görün. Yani sound'un farkını o zaman fark